Dün majör Avrupa ve Amerika endekslerinde gün genelinde satışların etkisiyle negatif alanda kapanışlar izlendi. Amerika tarafında salı günü açıklanan perakende satışlar verisinin beklentinin üzerinde açıklanması, kuvvetli ekonomik aktivite ve Fed tarafında faiz artışına işaret etmesi piyasayı negatif olarak etkilemeyi sürdürdü. Fed başkanlarından Williams, enflasyonun yüzde iki hedefine gelebilmesi için bir süre daha faiz oranının yüksek seyretmesi gerektiğini ve o nedenle artırmadan önce bekle ve gör yöntemini izleyeceklerini belirtti. İki hafta sonra yapılacak Fed toplantısı öncesi bölgesel ekonomik görünümü özetleyen Beige Book'ta ise yakın vadede ekonomik büyümenin stabil veya çok düşük büyüme kaydedeceği, iş gücü piyasasının hala sıkı olmasına rağmen çeşitli bölgelerde gevşemeye başladığı, ekonomik aktivitede ise değişim olmadığı belirtildi. Artan jeopolitik tansiyon ve Biden'ın Netanyahu ile İsrail'de görüşmesi sonrası emtia cephesinde enerji ve değerli metal kompleksinde fiyatlamalara baktığımızda risk iştahında artışlar yaşandığını izledik. Piyasa, Fed'in bir Kasım toplantısında faiz artışına gitmesini yüzde on, on üç Aralık toplantısında ise son dönemlerde artış beklentilerinin artmasıyla yüzde otuz sekiz ihtimalle fiyatlamakta. iki bin yirmi dört Haziran ayındaki toplantıda ise yüzde sıfır nokta yirmi beşlik faiz indiriminin yüzde kırk üç olasılıkla fiyatlandığı görülmekte. S and P beş yüz için teknik olarak ilk direnç seviyesi dört bin dört yüz. Fakat en önemli direnç seviyeleri olan dört bin beş yüz ve dört bin altı yüz kırılırsa endeks yeni zirveler deneyecek. dört bin üç yüz on desteğinin kırılması durumunda satışlar iki yüz günlük hareketli ortalamanın bulunduğu dört bin iki yüz yirmi dokuza kadar devam edebilir. Bullish ve bearish hissiyatı yansıtan ve hisseler üzerine yapılan opsiyon aktivitesi üzerinden yön tayini için kullanılan C B O E put call rasyosu bu hafta sıfır nokta seksen yedi seviyesine ulaşarak put lehine artış gösterdi. Amerika tarafında M B A mortgage başvuruları yüzde altı nokta dokuz gerilerken konut başlangıçları yüzde yedi nokta sekiz artış beklentisinin altında yüzde yedi olarak duyuruldu. İnşaat izinleri ise yüzde beş nokta yedi düşüş beklentisinin altında yüzde sıfır nokta altı olarak açıklandı. S and P beş yüz endeksindeki on bir sektör arasında günü artıda kapatabilenler sadece enerji ve temel tüketim olurken en çok değer kaybedenler ise sanayi ve temel maddeler oldu. Endekste işlem hacimleri otuz günlük ortalamanın yüzde on üzerine çıktı. Tahvil piyasaları satış ve trading geliri beklenti olan bir nokta seksen üç milyar doların üzerinde bir nokta doksan beş milyar dolar, hisse senedi satış ve trade karı ise iki nokta kırk bir milyar dolar olan beklentinin üzerinde iki nokta elli bir milyar dolar olarak açıklandı. Volatilite endeksi V I X de yüzde sekiz nokta yedi artışla on dokuz nokta kırk altıya ulaştı. Avrupa tarafında yatırımcı iyimserliğinde değişimin göstergesi olan işlem hacimleri son otuz günlük ortalamanın yaklaşık yüzde altı gerisinde kaldı. DAX endeksi günü yüzde bir nokta sıfır üçe yakın kayıpla kapatırken telekom ve takdirsel tüketim en fazla değer kazananlar arasında başı çekti. Gayrimenkul sektörü ise en çok kaybettiren sektör konumundaydı. Endekste sadece yedi hisse değer kazanırken otuz iki hisse değer kaybetti. Bugün Amerika ekonomik veri takviminde haftalık işsizlik başvuruları, devam eden başvurular, var olan konut satışları ve öncü gösterge endeksi yer alacak.
Dün İngiltere ve Avrupa enflasyon verileri açıklandı. İngiltere'de beklentilerin bir miktar üzerinde açıklanan enflasyon verisi, Avrupa'da ise beklentilere paralel geldi. Orta Doğu'da savaşın gölgesinde küresel risklerin arttığı bir dönemden geçerken, dolar endeksinde de risklerin artmasıyla yükselişler görüyoruz. Güne yüz altı yirmi seviyesinden başlayan endeks yüz altı kırk üç seviyesinde kapanış yaptı. Dolar, endeksteki bu yükselişle beraber güçlendi ve gelişmekte olan ülke para birimlerine karşı genelde değer kazansa da karışık seyretti. G on para birimlerine baktığımızda ise İsviçre frangı güvenli liman algısı sebebiyle yüzde sıfır nokta yirmi altılık yükseliş görürken, İsveç kronu ve Norveç kronu ise sırasıyla yüzde sıfır nokta seksen beş ve yüzde sıfır nokta yetmiş sekizlik kayıplarla dolar karşısında en kötü performansı gösteren para birimleri oldu. Euro dolar paritesi günü yüzde sıfır nokta yirmi beş değer kaybıyla bir sıfır beş elli seviyesinde kapattı. Sterlin dolar paritesi ise yüzde sıfır nokta on beş kayıpla bir yirmi bir yetmiş seviyesinin hemen altında kapanış yaptı. Amerikan tahvilleri günü özellikle orta ve uzun vadeye yayılmış satışlarla geçirirken, getirilerde dört ila beş baz puanlık artışlarla karşılaştık. Amerika tarafında inşaat sektöründe açıklanan veriler sonrasında sektördeki hareketlenme beklentileriyle ham petrol stoklarının beklentilerin üzerinde azalması sonrasında tahvillerde satış yaşandı ve getiriler yükseldi. Amerika iki yıllıkları yatay bir seyirle günü tamamlarken getiri yüzde beş nokta yirmi seviyesine ulaşmış durumda. beş yıllıklarda getiri üç baz puan, on yıllıklarda ise dört baz puan artışla sırasıyla yüzde dört nokta doksan ve yüzde dört nokta seksen sekiz seviyelerinde günü tamamladı. Türk tahvil getirilerinde ise yakın coğrafyamız olan Orta Doğu'da yaşanan savaş sebebiyle C D S priminde artış ve bu artışa paralel şekilde getirilerde on bir ila on iki baz puanlık yükseliş görüldü. Bu artışla beraber Türkiye beş yıllık C D S seviyesi dört yüz yirmi dörde ulaştı. üç yıllıklar yüzde sekiz nokta yirmi dokuz, beş yıllıklar yüzde sekiz nokta altmış altı getiri seviyesine ulaşırken on yıllıklarsa günü yüzde sekiz nokta doksan altı seviyesinde tamamladı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.